Hoppa. Sapasağlam güzel bir örnek. Harika bir örnek. Süper bir örnek. Su biriktirmiş gözümün iki çiçeği böyle. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Onu da alalım. Bakın sapı sapasağlam. Kendi de sapasağlam. Bu mevsimde böyle güzellik. Kara kulak diken mantarı. Bunun akıbeti güzel. Şöyle bu mevsimde bu güzellikler Rabbime çok şükür bulmaya devam ediyoruz böyle. Evet, bu da çok güzel diri bir mantar. Bu da çok güzel.
Harika ya.
Şöyle. Vallahi kütür kütür buz gibi olmuşlar. Kıradan ötürü.
Güzel.
Tazeler var ya. Hay Allah'ım, ne kadar güzeller. Kıyamam size. Süperler. Çok güzeller dostlar. Yeni umut var. Demek ki yenileri geliyor. Kurtlananların yanında tazecik mantarlar. Şöyle yedi yüz sekiz yüz rakımda topluyorum bunları dostlar.
Hep.
Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, bugün yine mantar avına çıktım. Babamla birlikteyiz. Mera'ya girdik. Babam ayrıldı. E, bir ocağımız vardı. Oraya bakmaya gitti. Ben de e, bir giriş yapmak istedim. Bakalım ne mantarlar bulacağız bugün. Nasıl bir video olacak? Umarım güzel bir video olur. Bizlere kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler. Kuş sesleri eşliğinde bu şekilde meraya giriş yaptık dostlar. İlk kıralar düştü. Bugün itibariyle şöyle onu göstermek isterim sizlere. Şöyle meramıza giriş yaptık. Çamlıkların dibinde hem çam melkisi hem pırnal melkisi bakıyoruz. Bakalım neler denk gelecek. Karışık bir hava olacak gene bizlere. Şöyle kırayı göstereyim. Bembeyaz her yer, sanki kar yağmış gibi dostlar. Çok fazla kıralar düşmüş. Şuradan ayırt edebilirsiniz. Kıra olan yerle olmayan yer arasında şöyle bir fark var. Güneş vurmayan yerler saat on gibi daha kıra geçmemiş. İlk mantarlarımızı bulduk babacığımla birlikte. Şöyle ebişke mantarlarıyla sefteyi yaptık. üç tane bir yerde bulduk dostlar. Şöyle bir tanesini almak istiyorum. Hoppa. Sapasağlam güzel bir örnek. Harika bir örnek. Süper bir örnek. Şöyle. Bakalım kurtlu mu değil mi testini de yapalım dostlar. Haydi bismillah. Hiçbir şey yok. Aa, kurt girmeye başlamış dostlar. Yapraktan göremedim ama diplere doğru sağlamdır diye düşünüyorum. Yavaş yavaş kurt girecek herhalde. Şunu da bir test edelim bakalım. Sesi dinlemenizi isterim. Bunda da var herhalde dostlar. Yavaş yavaş mantarlara kurt giriyor. Bakalım şu tek lokmalıkta nasıl durum? O iyi. Maşallah o sağlam. Şimdilik üç taneyle sefteyi yaptık dostlar. Bakalım bizlere daha neler denk gelecek. Sepetimize atalım bu üçlüyü. Ben buldukça sizlere göstermeye devam ederim. Aramaya devam.
Avımız tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Şu şekilde bir tane çam melkisi denk geldi. Su biriktirmiş gözümün iki çiçeği böyle. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Onu da alalım. Bakın sapı sapasağlam. Kendi de sapasağlam. Bu mevsimde böyle güzellik. Şöyle doğaya karşı güzel bir öz çekim yapalım. Harika. Süper. Kurtlanma hiçbir şey yok dostlar. Onu da sepetimize ekliyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Meramız bu. Aramaya devam. Mantar avımız devam ediyor dostlar. Bu şekilde bulmaya devam ediyoruz. Ağırlıklı pırnal melkisi bakıyoruz. Babamla, babacığızımla birlikte şöyle buluştuk. Babam diyor iki tane biri bulmuş. Şu şekilde bilememiş herhalde, sökmüş. Ama yerinde bırakmış, daha yeni. Muhtemelen çam melkisi topluyordu. Yani çıntar topluyordu dostlar. Bunları da babam kesmiş. Bunlar da çok güzel. Şöyle. Vallahi kütür kütür buz gibi olmuşlar. Kıradan ötürü. İki tane de burada var. Onları da ben şimdi hasat edeceğim nasipse. Bakalım daha buralara bakınıyor babam. Ben de bakınacağım. Başka var mı? Şunları da alalım. İyi bereket versin. on dakika oldu meraya girelim ama. Oo süper. Kütürtü gidiyor vallahi. Şöyle tam zamanında gelmişiz dostlar. Şunu da alalım. Hoppa. Şöyle. O biraz kurtlanmaya başlamış. Ama bakacağım bakalım kurt nereye kadar inmiş. Nasıl olmuş durum. Evet, kurt gidiyor demek ki. Aşağı doğru. Ayıklayabilirsek ayıklayacağız onları da. Şu küçüklere de bakayım dostlar. Onların akıbeti nedir diye. Çünkü biri koparıp şey yapmış. Evet, bunlar sağlam. Harika mantarlar. Süper. Pırnal melkileri. Pır, süper. Ebişkeler. Harika dostlar ya. Çok güzeller maşallah. En sevdiğim mantar benim. Meramız bu. Diğerinden de çıntardan, çam melkisinden ne gelirse kenarlardayız çünkü. Onlardan da koparacağız. Sizlere göstermeye devam edeceğiz. Aramaya devam. Arayışlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Böyle sıklıkta pırnalların, pirenlerin dibinde pırnal melkisi aramaya devam. Şöyle kaldırdığımız zaman bir tane ufak da olsa bir sıra yakaladık. Şu ikisi küçük ama arkadakini alacağım dostlar. O bayağı büyük. Biraz zorlanacağım ama şöyle eğileyim. Çekim biraz zor olacak. Çakıyı atayım önce. Geyik sırası mantarı. Pırnal melkisi. Hoppa, kökünden gelecek herhalde. Derede olduğu için yumuşak dostlar, kesemedim. Mantarımız bu. Harika. Diğer ikisini bırakacağım. Bir dahaki gelişe sadece kurtlu mu diye bakacağım. Yok. Kurt yok dostlar. Sapasağlam. Bu da sepetimize girsin. Yaklaşık bir on beş dakika oldu. Sepetimizin durumu bu. Babacığızımla aramaya devam.
Babamla birlikte mantar avımıza devam ediyoruz. Şu şekilde babam bir yer buldu. Ama geçmeye başlamışlar dostlar. Baba aç bakalım onları, durumu nedir? Kaldır bakalım. Güzel bir öbek buldu babam. Sapasağlam mis gibi mantarlar. Bazıları geçiyor. Bazıları bu şekilde tertemiz dostlar. Tam yenecek kıvamda maşallah. Harika. Baba sen bunları al sana zahmet. Biz böyle bazılarını da kesmişler bizden önce dostlar. Herkes nasibiyle. Bakalım. Burada iki tane vardı. İki tane büyük örnek. Şurada geçenler var. Bir tane de ben buldum geçen böyle. Ellemeyeceğiz. Göçmeye başlamış böyle. Yerinde bırakalım. Bu da aynı şekilde babamın bulduğu. Şurada var. Bunun da göçme ihtimali çok yüksek. Evet. Bunu da ellemeyeceğiz. Ama dediğim gibi bu şekilde tazeler de denk geliyor. Şuna bakalım. Bundan babam çok umutlu. Bu dedi sağlam olma ihtimali var. Bakalım. Vurduk. Oo, bu kurtluymuş. Baba kurtlu senin sağlam dediğini. Olsun. Ama güzellerle de yolumuza devam ediyoruz. Meramız bu. Pırnal melkisi topluyorduk kenarda bu şekilde. Çam melkisine çevirdik babamla. Bakalım çıntara çevirdik. Neler daha denk gelecek bizlere. Aramaya devam. Dostlar babacığımla birlikte bu şekilde sepeti boşalttık. Çamlıklardan çıktık. Kulacık, kara kulak, diken mantarına çevirdik. Şöyle bir tane sefte bulduk. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kestik. Şimdi diğerlerini e, başlayacağız kesmeye. Babam bulmuş birkaç tane yolun üzerinde. Bunlarda da umut var. Şu şekilde alayım onu da. Güzel. Burada küçükler var. Bunları tek lokmalık, böyle küçük olanları tek lokmalıkları alacağım dostlar. Ama bunlardan ufakları var. Onları ellemeyeceğim. Şurada var. Şöyle göstereyim. Şurada devamı var mantarımızın. Bakalım bizlerin daha neler denk gelecek. Durumlarına da bakalım hem bu arada. Sağlamlar mı? Bakın bu kurtlu. Bunu ellemeyeceğiz. Bu sağlam dostlar. Bu sepetimize girecek. Şunun akıbetine bakalım. Kara kulak diken mantarı. Bunun akıbeti güzel. Şöyle bu mevsimde bu güzellikler Rabbime çok şükür bulmaya devam ediyoruz böyle. Evet, bu da çok güzel diri bir mantar. Harika ya. Şöyle bir parça kırıldı. Onu da alalım. Tavadaki yerini alsın. Şunlara bakalım bakalım durumu nedir? Şöyle otuyla birlikte geldi. Bunlar da iyi. Şöyle biraz daha büyükler var dostlar. Onları bir hasat edelim bakalım. Durumları nedir? Evet, güzel mantarlar. Harika mantarlar.
Bu mevsimde bu kadar dostlar. İlk çıktıkları gibi olmaz tabi haliyle. Soğuklar, kıralar gördüğünüz videonun başında başladı. Ama umut var. Mantarımızda umut var. Daha devamı gelecek nasipse. Bakalım, bizler aramaya devam ediyoruz. Denk geldikçe çekmeye devam ederiz dostlar. Az da olsa bulmaya devam ediyoruz dostlar. Bu şekilde çok fazla yok. Kulacık mantarı, diken mantarı. Adı üstünde diken mantarı şu. Boğa dikeniyle birlikte onun dibinde çıkıyor dostlar. Ve e, bu mantika mantarı, ondan sonra istiridye mantarı, körek mantarı, bunlarla akrabalığı var diye biliyorum. Bu şekilde keselim. Örnek olarak kara kulacık, kara kulak mantarı diyenler de var. Tadı efsane, çok güzel. Pırnal melkisinden sonra, yani Ebişke'den sonra ikinci sırada benim için. Şöyle bir tane de burada var. Onu da alalım. Sepetimizin durumu bu. Tek tük tek tük topluyoruz dostlar. Belli oluyor mu bilmiyorum. Babamla birlikte karışık bir mantar avı gerçekleştiriyoruz. Meramız bu dostlar. Aramaya devam. Kulacık mantar avımızı bitirdik. Yine böyle davulguların, çamların olduğu, meşeliklerin hafif olduğu bir meraya daldık dostlar. Hiç bilmediğim bir yer. Böyle sepetimizi boşalttık gene. Ama mantar avımız devam ediyor babamla. Şöyle bir tane denk geldi kıyıda kenarda. Bakalım neler denk gelir buralarda, nasıl olur bilemiyorum. Biraz gezindim. Bir üç dört dakika içeride gezindik. Durumları nedir onu da bilmiyorum. Şöyle bir tane buldum. Alayım bakalım. Sağlama benziyor dostlar. Evet, güzel bir çıntar. Bura, buradaki merayda ilk seftemizi yaptık. Şöyle Russula herhalde yanılttı beni. Evet, Russula mantarı, ellemeyelim onu. İlk mantarımızda sefteyi yaptık. Bakalım etrafına daha bakınacağım dostlar. Denk geldikçe sizlere göstermeye devam ederim. Çünkü illa oluyor. Yani buluyorum. Tek tük de olsa artık bu mevsimde buna da şükür iki ay oldu. Oo, bahçeye mi düştük mübarek? Oh, oh, oh. Yukarıda da var. Evet evet. Tam sizlerle konuşurken çok güzel bir yer buldum dostlar. Hem bir yandan hasatını yapayım. Çok şükür kanlıca mantarını, çam melkisini, çıntarı iki aydan beri, Eylül'den beri topluyoruz. Evet. Tazecik çıntar, kanlıca mantarı. Şu güzelliğe bakın. Bu kurtlu galiba dostlar. Evet. Kurtlanmış. Öyle gözüküyor. Ama dediğim gibi çok şükür tek tük de olsa bulmaya devam ediyoruz. Bizim buraları bu sene güzel yaptı başka yerlere göre. Bayağı bereketli yerler. Çok şükür yani. Allah'a bin şükür. Çok güzel mantarlar bulmaya devam ediyorum dostlar. Tek tük tek tük derken dört beş dakikadır e, bulamıyordum. Ama böyle bir yerden getirdiğiniz zaman devamı geliyor çok şükür.
Şurada bir tane daha gördüm. Vay, mantarın üstünde mantar mı çıkmış? Evet. Ne kadar güzel. Bu kurtlu olabilir ama şöyle mantarın üstünde mantar çıkmış. Ay ne kadar güzel. Böyle arada denk geliyor. Mantarın içinden mantar çıkmış dostlar. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle mantarın içinden mantar. Kanlıca mantarın içinden kanlıca mantarı çıkmış. Şöyle bakalım. Evet, kurtlu. Bayağı bir kurtlu. Yerine bırakacağız. Babam başka bir yere ayrıldı. Şimdilik biraz ayrı takılacağız. O meranın diğer ucuna gitti. Pırnal melkisi ocağımız var. Onlara bakmaya gitti. Ben de buradaki çamlığa hiç girmemiştim. Bir gireyim, bir bakayım neler oluyor diye. Var mı mantar diye girdim. Ama çok şükür mantar de evet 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 yine gördüm dostlar. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Gene bir evet yukarıda gene gördüm. Oo, bir tanesi kurtlu ama biri ne kadar sağlam bakın dostlar, çok şükür. Çok şükür dostlar. Şöyle bu kurtlu. Bunu bırakacağız ama bunu alacağız. Çok güzelmiş bu. Bu harika. Maşallah süper mantar. Kanlıca mantarı. Çam melkisi. Çıntar. Meramız biraz zorlu ama yer çok güzel. Çok güzel bir bahçeye denk geldik. Kesintisiz videomuza devam ediyorum. Şöyle davulgulukların, prenlerin altında aramaya, toplamaya devam ediyorum çok şükür. Şöyle güzel tazeler var ya. Hay Allah'ım ne kadar güzeller. Kıyamam size. Süperler. Çok güzeller dostlar. Yeni umut var. Demek ki yenileri geliyor. Kurtlananların yanında tazecik mantarlar. Şöyle yedi yüz sekiz yüz rakımda topluyorum bunları dostlar. Yukarıda deniz seviyesinden bayağı yukarıdayım. Köyümüzün olduğu yerdeyim. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Kanlıca mantarı. Nerelerde olur kanlıca mantarı? Çamlık, yani çam ağaçları ve türevlerinde oluyor dostlar. Buralarda gene görmüştüm mantar ama şimdilik gözden kaçırdım. Buralara bakınmam lazım diyecektim. Bir yandan kaçırıyorum, bir yandan buluyorum. Şu güzelliklere bakın. Ay maşallah. Şu yeşilin altında çıkmışlar. Ve bence kaliteli mantarlar. Çok kaliteli. Ay maşallah, aralığın ortasına geldik. Böyle güzellikler. Bu bahçe çok iyi denk geldi bizlere. Birileri benden önce toplamış. Şu kurtlu olabilir dostlar. Şöyle bakalım. Evet bakın. Bazıları kurtlu, bazıları da böyle tazecik. Kanlıca mantarı nasıl tanıyacağız dostlar? Daha önceki videolarımda anlattım. Şöyle Kamuran dediyse mührü oluyor. Turuncuya boyayacak elimizi. Bunların bir de kara kanlıcası, kızıl kanlıcası oluyor.
Şöyle şu güzelliklere bakın dostlar. Sepeti kaybedeceğiz. Aşağıda kaldı. Benden önce birileri gezmiş bakın. Toplamışlar ama Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Mantarların devamı var. Geliyorlar. Daha da toplarız gibi duruyor. Bizim buraları bayağı bereketli. Uzun soluklu mantar topladık bu sene. Karışık mantar avımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok fazla video uzamasın. Ben buldukça göstermeye devam ederim. Herkese rast gelsin dostlar. Babamla birlikte mantar avımız devam ediyor. Böyle meşeliklere, pırnallıkların olduğu yere daldık bu sefer dostlar. Meramızı gene değiştirdik. Geç kalmışız, bir tane büyümüş, artık çürüme evresine geçmiş, kurtlanmış bir tane pırnal melkisi. Hatta bir tane de burada böyle sıra, geyik sırası diyorlar ya, devam ediyor. Bu da çürümüş burada iyicene. Ama sağlam olanlar var. Devam edince, takip edince, etrafına bakınınca bulabiliyorsunuz. Şöyle sepetimizi gene boşalttık. Kanlıca mantarı toplamıştık dostlar. Şöyle iki tane çok güzel. İnşallah sağlamdırlar. Ebişke mantarı. Pırnal melkisi. Pütürtü gidiyor. Hay Allah, bunlar da kurtlanmaya başlamış. Ama ayıklamaya çalışacağız. Bakalım buradakinin akıbeti nedir? Dostlar. Hoppa, kesilmiyor. Sap çok kalın. Kalın saplı meşelikte böyle. Bunda da aynı şekilde yavaş yavaş kurtlanmaya başlamış. Ama iki tane olsun bizim olsun. Bunları ayıklamaya çalışacağız. Meramız bu. Aramaya devam. Mehmet Usta ile birlikte bu şekilde mantarlarımızı bulduk dostlar. Bir geyik sırası mantarı ocağı bulduk. Kıradan ötürü üstleri bembeyaz ama bakalım kurtlular mı, durumları nedir? Yavaş yavaş başlamış sanki ama sıkıntı yok. Yenecek gibi mantar, harika mantar bu bir. Baba alır mısın bunu? Elini kesme, dikkat et. Şöyle bir. Bir tane burada göçmüş. Şöyle iki. Almazsak sonu böyle olacak bunların. Küçük alıyorsunuz diyenlere böyle cevap vermiş olayım. Şunlar iki tili, ikili çıkmış. Şöyle onları da alalım. Zaten kurtlanmaya başlıyorlar yavaş yavaş. Gördüğünüz üzere delikleri. Ama iyi, mantarımız sağlam. Bu iki. Hatta o saydığımızla üç ve dördüncü mü oluyor bu? Üçüncü diyelim. üç. Geçmiş olanı saymayalım. Şurada biz iki tane aldık ama dört tane varmış. Daha öncesinde de kesilmiş dostlar. Bakın biz iki tane aldık. İki tane de başkası kesmiş. Şöyle üstlerini kapatalım. üç oldu. Şurada var bir tane. Şu da dördüncüsü. Şöyle bunun durumu iyi dostlar. dört. Telefonu bu elime alayım. Şu beş. Oo, ses güzel. Harika. altı.
yedi. Şöyle yedi. Hop baba düştü. yedi. Bu sekizincisi. Şöyle. Bu da güzelmiş. sekiz. Baba şunu alabilecek mi? sekiz. Bir tane babamın elinde var. Çıkarttı. Babam. Şöyle keselim sapını. İyiymiş. dokuz. Bu da onuncusu. on tane geyik sırası mantarı dostlar. Daha önce de böyle bulduklarımız var. Benim çakım da orada. Baba çakıyı alabilirsin. Meramız bu. Meşeliklerde böyle bulduk. Dostlarım mantar avımızın sonuna geldik. Babamla bulduğumuz mantarları göstermek istiyorum sizlere. Şöyle pırnal melkisi, ebişke mantarları, şöyle kara kanlıcalar. Ondan sonra normal kanlıca, espit dedikleri Kütahya bölgesindeki mantarlar. Ve hiç göremedim ama altta kaldı herhalde. Şöyle kulacık diken mantarlarından topladık. Bayağı bir var, bereket versin. Şöyle bir tane daha örnek olarak göstereyim. Bunlar kara kulacık. Böyle karışık bir av oldu. Buraya kadar izleyen dostlara çok teşekkür ederiz. Diğer mantar avlarında görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun.